Endişelenenlerin olduğunu biliyorum. Ancak onlara şunu söylemek isterim. Sizlere şunu söylemek isterim. Ben henüz çocukken hayaller kurardım. Kurmuş olduğum hayallerim şu yöndeydi. Bir hamakta yatarken meltem rüzgarı esiyor. Kafamda hasır bir şapka, meyve kokteyli içiyorum.
Turquazian beat.
Ben hayallerimi devamlı Meltem'e göre ayarlarken maalesef hayat bana hep kasırga olarak, poyraz olarak, fırtına olarak geldi. Ben de hayata karşı tüm duruşumu kasırgaya, fırtınaya ve poyrazlara göre ayarladım. Bundan sonraki aşamada bir karar verecektim. Ama burada, ama başka bir ülkede, ama bir yolunu bulacağım. Yaptığımız aşkı inşallah tamamlayacağız. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, kendinize lütfen çok iyi bakın. Dualarınızda beni unutmayın. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.
Turquazian beat.